DE ve EC uzunluklarına A dersem DC AB'ye eşit olduğundan burası 2A. Kelebek benzerliğinden 1'e 2 oranı görüyoruz. Yine kelebek benzerliğinden köşegenler birbirini ortaladığı için DK KB'ye eşit olduğundan benzerlik oranı 1 olacaktır. Bu ikisini birleştirirsek DF'ye 2x dersem FB 4x, tamamı 6x. Bunu da 2'ye bölersem 3x'e 3x olması sebebiyle FKX ve KB uzunluğu 3x olacaktır. O halde A ortak tepe noktası olduğundan alanlar oranı tabanlar oranıdır. Buraya S dersem 2S ve 3S olması gerekir. Paralel kenarın alanının yarısı bu durumda 6S. Dolayısıyla 12S 36 santimetre kare olduğu için S 3 santimetre kare ve bizden istenen cevap E şıkkıdır. ABC'de paralel kenar olduğundan eşit açılara alfa dersek iç ters açılardan burası da alfadır. Buradan ABL üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan BL uzunluğu 5 santim olacaktır. Yine iç ters açılardan, çünkü DEFK da bir paralel kenar. İç ters açılardan burası da alfa olması sebebiyle paralel kenarın kısa kenarına x dersem EA uzunluğu x, uzun kenarına da y dersem x artı y uzunluğu 8 santim olacaktır. Küçük paralel kenarın çevresi x artı y'nin iki katı olması sebebiyle x artı y 8 santim olduğu için cevap 16 santim olarak bulunur. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesiştiği gibi birbirini ortalar. FC 9 santim ise AF de 9 santim olması için EF'nin 4 santim olması gerektiğini görüyorum. İç ters açılardan EDC açısı da 90 olduğu için Öklit'ten DF'nin karesi 4 çarpı 9 yani 6 santim olacaktır. O halde taralı alan dik üçgenin alanı olması sebebiyle 6 çarpı 4 bölü 2'den 12 santimetre karedir. Eşkenar dörtgende köşegenlerin kareleri toplamı 4a kare olması sebebiyle 4a kare 72 ise a kare 18 ve a uzunluğu 3 kök 2 santim olacaktır. Çevre 4a olduğundan cevap 12 kök 2 santimetredir. AE'ye A dersem EC uzunluğu 5A'dır.
DEC dik üçgenin alanı 5 çarpı 8 bölü 2'den 20 santimetre karedir. D noktası ortak tepe noktası olduğundan alanlar oranı tabanlar oranı olduğu için 5A'ya 20 santimetre kare karşılık geliyorsa 4 katı, A'ya 4 santimetre kare karşılık gelecektir. Paralel kenarın alanının yarısı 24 santimetre kare olduğundan tamamı 48 santimetre kare olarak bulunur. Verilen çokgen bir düzgün altıgen olduğundan bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Düzgün altıgenin bir dış açısı 60 derece olduğundan buradaki uzunluklar da hep 2 santim olacaktır. AB'yi uzatıp C noktasından bir dik çizdiğim zaman karşıma 30-60-90 üçgeni çıkar. Hipotenüs 4, 30'un karşısı 2 ve 60'ın karşısındaki kenar zaten paralel kenarın yüksekliği olması sebebiyle 2 kök 3 santimetredir. Paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklik olduğundan 8 kök 3 santimetre kare olarak bulunur. B noktasından karşı tabana bir dik çizdiğim zaman EBC ikizkenar üçgen olması sebebiyle karşı tabanı iki eşit parçaya bölecektir. AB DC'ye eşit olduğu için EC 4 santim, buradaki parçalar ikişer santimdir. E noktasından AB'ye bir dik çizdiğim zaman burada karşıma çıkan EKBM bir dikdörtgen olması sebebiyle KB uzunluğu 2 santim ve AK uzunluğu 8 santim olacaktır. O halde Öklit'ten h kare eşittir PK, yani EK uzunluğunu 4 santim olarak buluyorum. Paralel kenarın alanı taban 10, yükseklikte 4 olması sebebiyle 40 santimetre kare olacaktır. ABCD dikdörtgen olduğu için buradaki açılar 90 derecedir. CB uzunluğu 4 santim olur. ABFE eşkenar dörtgen olduğu için bütün kenar uzunlukları eşit olması sebebiyle burada karşımıza 3, 4, 5 üçgeni çıkar. CF uzunluğu 3 santimdir. Küçük karenin bir kenar uzunluğuna A dersem, büyük karenin de bir kenar uzunluğuna B dersem, taralı alan büyük kareden küçük kareyi çıkararak elde edildiğinden B kare eksi A kareye eşittir. B kare eksi A kare 62 santimetre kare olarak verilmiş. EC uzunluğu 10 santim olması sebebiyle CEB dik üçgeninde Pisagor uygularsam B kare artı A kare de 10'un karesi yani 100'e eşit olur. Bunları taraf tarafa topladığım zaman A kareler birbirini götürür. 2B kare eşittir 162'den B kare 81 ve büyük karenin bir kenar uzunluğu 9 santim olarak karşımıza çıkar.
Karede köşegenlerin dik kesiştiğini ve birbirini ortaladığını biliyoruz. Köşegen uzunluğu 8 santim olması sebebiyle buradaki parçalar hep 4 santim olacaktır. FK uzunluğu da 2 santimdir. DEF dik üçgeninde Öklit kullanırsam 4'ün karesi 2 ile 8'in çarpımı olması sebebiyle x uzunluğu 4 santim olarak bulunur. ABCD kare olduğu için bütün kenarları 3 santim olacaktır. E noktasından karşı tabana bir dik çizdiğim zaman karşıma çıkan BHEC dörtgeni bir dikdörtgen ve BH uzunluğu 1 santimdir. DA 3 santim ise EH da 3 santimdir. Öklit kullanırsam 3'ün karesi 9. 4 ile HF'nin çarpımı olduğundan HF uzunluğu 9 bölü 4 santim olacaktır. EH uzunluğu da nedir? 12 bölü 4'tür. O halde 9, 12, 15 üçgeninden EF uzunluğu 15 bölü 4 olacaktır. DEF eşkenar üçgen olarak verilmiş. DE, EF ve DF uzunlukları birbirine eşittir. Aynı zamanda karede köşegenlerin ayırdığı parçalar da birbirine eşit olacaktır. O halde FEC üçgeninin bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. DEF eşkenar üçgen olması sebebiyle DEF açısı 60 derece. Karede köşegenler dik kesiştiği için burası 30 derece. FEC üçgeni tepe açısı 30 derece olan ikizkenar üçgen olması sebebiyle taban açısı 75 derece olacaktır.